Evet, ben Erman Tokuç. Şu anda üzüm serasına girdik. Üzümümüzün bu yılki üç, üçüncü yılı. Bu yıl verim çok e, yüksek. Bir de e, üzümlerimizin salkımları ve e, gelişimi geçen yıllara göre daha iyi. E, bu üzümümüzün e, ismi e, Yalova e, Karası. Çok iyi bir çeşit çeşit ve pazarı e, da e, oldukça çok iyi. E, aşağı yukarı yirmi güne pazara e, bu üzüm gire, girmeyi düşünüyoruz. Yani inşallah bol kazançlar diler bize. Herkes de arkadaşlarımız da sevenler de bize kazançlar dilemesini dileriz. Ee, burada üç çeşit üzüm var. Ee, Yalova Karası, Yalova İncisi, Yalova Sultanı diye çeşidimiz var. Şimdi Yalova e, e, Karası, Yalova Sultanı, Yalova İncisine gidiyoruz şimdi. Bakın burası e, Yalova Karası. Üzüm seramız böyle devam ediyor. Harika, salkımlarımız çok harika. İnşallah biraz daha iridiği zaman daha güzel olacaktır. Çok bu yıl çok güzel işçilik verdik. Çok güzel emek çektik. Ee, inşallah daha güzel olacağına inanıyoruz. Ee, şu anda şeye doğru gidiyoruz. Ee, Yalova e, Sultaniye doğru gidiyoruz. Evet, bu çeşidimiz Yalova Sultani. Bu çeşitler aşağı yukarı bu salkımlar bir buçuk kiloya kadar e, olacak. E, iridiği zaman bazıları iki kiloya kadar olacak. E, Yalova Sultanisi bu. Evet, ondan sonra e, Yalova Sultanı'ndan sonra Yalova e, incisine doğru gidiyoruz. Evet. Bu gördüğümüz çeşit de e, Yalova e, incisi, inci değil mi orası?
Evet. O sultanesiydi.
Bu Yalova, o Sultani e, baştaki Yalova incisi.
Evet.
Yani Yalova karası, Yalova incisi bu.
Evet.
Bu Yalova incisi ve en iyi, en hoşuma giden verimi ve e, kalitesi ve aroması çok harika bir üzüm. Yani bunu e, kopardığın ağzına, ağzınıza götürdüğünüz zaman e, aroma kokusu geliyor. Yani o derece çok harika bir çeşit bu. Bakın devam ediyor.
Bakın şöyle. Daha bunlar iriyecek. Parmak kalınlıkta olacak. Çok harika bir çeşit. İnşallah bu üzümleri elimizde olduğumuz zaman bu üzüme e, talep daha fazla oluyor. Bu üzümü herkes istiyor. Şöyle verim de güzel. Bakın. Evet. Gördüğünüz gibi çok güzel. Yani e, bu üzüm konusunda bilgi almak isteyen, yardım isteyen arkadaşlarımız olursa biz herkese yardımcı olmaya çalışıyoruz. Çünkü bizim zihniyetimizde hiçbir zaman her şey bizde olsun demiyoruz. Herkeste olmasını istiyoruz. Böyle bir görüşlerimiz de vardır. Herkese yardımcı oluyoruz. Bakın şimdi bu üzüm buraya takılmış. Bu salkımı aşağıya sallıyoruz. Bak bunu salladığımız zaman hem üzüm havalıyor, hem üzümün sonra keserken çok rahat oluyor. Hem üzüm şeylerden, e, e, dallardan kurtuluyor. Bakın şimdi şuraya bir tane takılmış. Bunu çıkartacağız. Bakın örneğin yavaş dökmeden şöyle sarkıttık. Bakın üzüm ortaya çıktı. Teşekkürler. Sağ olun.